Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sultanul Enbiya, Burhanul Asfiya, Habibi Huda ve Şefii Ruzi Ceza Ebel Kasım Muhammedenil Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, mutahhar, aziz, latif, ruhi tayyibelerine salavat-ı şerife getirenlerin ilahi ahir ve akıbetleri hayrola. Rabbim bizleri iki cihanda aziz eylesin. Fahri Kainat Efendimiz aleyhissalatu vesselamın şefaatine bizleri nail eylesin diyorum kıymetli dinleyenlerim. Yüce Yaradan'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Mevlam rahmetini, mağfiretini, bereketini üzerimizden eksik etmesin. Daim eylesin inşallah. Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun ki bizleri bugünlere eriştirdi. Şu mübarek cuma gününe siz kıymetli dinleyenlerimle, izleyenlerimle, takipçilerimle, yine beni her zaman takip eden, beni bırakmayan, beni bu manevi havayı benimle beraber teneffüs eden Balkanlardaki dinleyenlerim, soydaşlarım, sizleri seviyorum. Rabbim sizleri iki cihanda aziz eylesin, hayırlı uzun ömürler versin. Rabbim dualarımı kabul eden kullarından eylesin diyorum kıymetli dinleyenlerim. Evet, bugün sizlere alemlere rahmet olarak gönderilen Fahri Kainat Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam iman ve istikamet konularında sizlere bilgi sunmaya çalışacağım inşallah. Sözlerime şöyle başlamak istiyorum. Bir gün sahabe-i ikramdan biri, sahabilerden biri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelerek, Ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, ey Allah'ın sevgilisi, bana İslam'la ilgili öyle bir şey söyle ki başka hiç kimseye soru sorma ihtiyacı hissetmeyeyim dedi. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah'a iman ettim de sonra da dosdoğru ol. Bak ne güzel söz. Allah'a iman ettim de sonra da dosdoğru ol.
Yüce dinimiz İslam'ın gönderiliş gayesi, erdemli insanların oluşturduğu ideal bir toplum inşa etmektir. Tüm yaratılmışların güven ve huzurla yaşayabileceği bir dünya kurmaktır. Cenab-ı Hak akıl ve iradeyi bizlere bunun için lütfetmiş, ikram etmiş. Hidayet rehberi, kitapları, hak ve hakikatin temsilcileri olan peygamberleri bunun için göndermiş. Bununla birlikte Yüce Rabbimiz yürüyeceğimiz dosdoğru yolu da bize göstermiş. Bu yol Rabbimize hakkıyla iman etmek ve istikamet üzere bir ömür sürmektir. Değerli kardeşlerim, iman Rabbimize samimiyetle kul olmaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin örnekliğinde bir hayat yaşamaktır. İman insanı özgürleştirir. Onu en doğru yola, sırat-ı mustakime, dosdoğru yola iletir. İman, insana yaratılış gayesini ve sorumluluklarını öğretir. Ona kimlik ve kişilik kazandırır. İmanın gereği istikamettir. Yani kişinin özüyle sözünü bir kılmasıdır. Dili neyi söylüyorsa kalbi onu tasdik edecek, yapacağı iş ona uygun olacak. İmanın gereği istikamettir. Yani kişinin özüyle sözünü bir kılmasıdır. Olduğu gibi görünmesi Kur'an-ı Kerim'e ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine göre şekillendirmesidir. Allah ve Resulünün rızasını herkesten ve her şeyden üstün tutmalıdır kardeşler. Allah'ın rızası, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyyesi her şeyden üstün olmalıdır. İstikamet imanımıza, ibadetlerimize, ahlakımıza, hasılı hayatımızın her anına ve her alanına yansıdığı müddetçe gerçek anlamına kavuşur.
İmanda istikamet, Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmamaktır. Tevhid ve vahdeti kuşanmaktır. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Ayetine içtenlikle bağlanmak, Allah'ın ipine sımsıkı sarılmak. İbadette istikamet, ölüm bize gelinceye kadar kulluk vazifelerimize sadık kalmaktır. İbadetlerimizi yalnızca Allah'a has kılmak, her türlü riya ve gösterişten arındırmaktır. Hatırlayalım, her gün namazlarımızda okuduğumuz İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Kardeşlerim, ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim buyuran Fahri Kainat Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ın örnek ahlakını rehber edinelim. Ülfet ve muhabbeti, nezaket ve nezar, zerafeti aile hayatımıza hakim kılalım. Yalan ve hileye, zulüm ve haksızlığa asla tevessül etmeyelim. Kul ve kamu hakkını ihlal eden davranışlardan daima kaçınalım. Elimizden, dilimizden, evimizden, işimizden, hasılı hayatımızın her alanından haram ve günah olan her şeyi uzak tutalım. Bizler imanda istikameti, ibadette samimiyeti, ahlakta dürüstlüğü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendik ve onu uygulamaya çalışıyoruz. Sevgi ve saygıyı, hürmet ve muhabbeti bir arada kardeşçe yaşama kültürünü ondan öğrendik. Anne ve babaya itaat etmeyi, eşimize sadakat göstermeyi, çocuklarımıza merhametle muamele etmeyi, komşumuzun hakkını gözetmeyi bize o insan, büyük insan, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öğretti. Allah katında üstünlüğün yalnızca takvada olduğunu, insanların tarağın dişleri gibi eşit kabul edildiğini ondan öğrendik bizler. Ne mutlu Rabbimizin emrettiği Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşayarak öğrettiği istikamet üzere bir ömür sürenlere. Ne mutlu sırat-ı müstakime engel olan kin, nefret, düşmanlık ve hasret gibi, haset gibi kötü duygu ve düşüncelerden arınanlara. Evet, sözlerimi Rabbimizin istikamet sahibi müminleri müjdelediği şu ayeti kerime ile bitirmek istiyorum. Şüphesiz Rabbimiz Allah'tır deyip sonra da dosdoğru olanlara hiçbir korku yoktur. Onlar asla üzülmeyeceklerdir. Bizler dinden imandan aldık nuru, ezanda Kur'an'da bulduk safayı, başımızın tacı ettik Muhammed Mustafa'yı, yolundan döndürtme bizleri Allah. Başımız dik, alnımız açık, gözümüz tok, gönlümüz dolu, işimiz, uğraşımız yolunda olsun. Rızkımızı bol, mutluluğumuzu daim eyle Allah'ım diye dua ediyoruz. Rabbime emanet olun. Hayırlı cumalar diliyorum. Allah'a dayan, saye sarıl, hikmete ram ol, yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol. Hoşça kalın, mutlu kalın, hayırlı cumalar diliyorum.